Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız ama ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte FIFA Galatasaray kariyerimizin ikinci bölümü. Şimdi girdik. Ne oldu? Falcao yanlış oldu. Ha, Donk. Donk'un yerine kimi alalım? Şöyle. Aa, Hakan Balta. Hakan Balta'yı alalım. Çünkü Donk şu anda sıkıntı. Tamam, hadi asistan menajer. Hadi onların deplasman, bize ev. Tamam, o zaman üç iki bir ve play maç diyoruz. Maçımız başlıyor. Bugün bunları yeniyoruz. Şöyle yapayım. Bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın. Geç. Heh.
Welcome to you.
Ve vuruşumuzla maç başladı.
Fireworks to be had on the football field tonight. It's bonfire night.
Beşiktaş deplasmanı. Sadece derbileri yayınlayacağım.
Not exciting enough. Let's in the game for you.
Bir de son haftaki maçı yayınlayacağım.
Coming up against each other today, Beşiktaş against Galatasaray.
Ondan sonra iki tane Trabzonspor, bir bu dördüncü kariyer.
Well, great interest here, of course, locally because of the geography of the two sides.
Fenerbahçe maçını büyük ihtimalle yalan yayınlamayacağım, kendi stadımdaki Fenerbahçe maçını.
They know each other's game so well.
Son haftaki maçı yayınlayacağım.
They live in the same parish.
Şimdi bu arada gidiyor. Gidiyoruz. Sneijder'le.
To whip it in now.
Pardon, Sneijder değil, birisi işte verdi.
Good idea with the pass.
Falcao. Falcao vurdu kaleci. Bir şut daha kaleci. Pardon, şimdi Falcao vurdu bu arada. İçeriye doğru orta geldi. Chedjou son anda savunmada ayakla müdahale. Karol indirdi, indiremedi. Ne oluyor?
Home team have got their work cut out here, I think, because they're that so impressive five few games.
Son anda Chedjou gönderdi Umut Bulut. Umut Bulut da verdi Sneijder. Sneijder de verdi Falcao. Falcao vurdu, gol attı. <coughs> Falcao attı. Yanında tükürüğüm genzime kaçtı arkadaşlar.
Very good goal. Deserves the way the team are playing.
Falcao, Falcao, Falcao.
Yeah, done largely what went shots on target.
bir sıfır öndeyiz Falcao'nun golüyle Beşiktaş deplasmanında.
Surprised that they scored. And it's Galatasaray then with the lead.
Şimdi Falcao gönderdi Umut Bulut.
This is a quick break.
Umut Bulut. Penaltı almaya çalışayım mı? Falcao, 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 Falcao.
Score!
Falcao, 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 Falcao.
Great work by the goalkeeper.
Ah, penaltı almaya çalışacağım ya ben bu maç.
Ball is his and he's made sure he's protected it.
These could be decent times for the home team, couldn't they?
Falcao.
eleven points from their last five league games. That's not bad at all, is it, when you consider the, the opponents that they've faced?
Aldık.
They'll be pleased with that.
Verdik Falcao. O da verdi.
Wesley Sneijder.
Sneijder. O da verdi.
Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Ama kaptırdık. Selçuk İnan verdi.
Falcao.
Falcao verdi. Karol verdi. Karol senin orada ne işin var?
That's a good clearance because it's uh, got the ball well out of harm's way.
Çıkıyor taç bizim, gönderdik. Oradan da oraya gönderdik. Oradan da oraya gönderdik.
Umut Bulut. That could open them up.
Falcao da top. Falcao gidiyor.
You look at the coaching manual. Can he do it? Now the goalkeeper can everything
Yuh. Bunların hiçbirine penaltı vermez misin be hoca? <coughs> Arkadaşlar hiçbirine vermedi. Aha. İşte coşuyorum.
Presented possession for the opposition now.
Verdik. Buruma. O da verdi. Sneijder. O da verdi. Falcao. Verdi.
The ball's loose. They've opened them up here. Wonderful save.
Ya hoca hiçbirine nasıl penaltı veremiyorsun? İndiririm. Ya ya şov mu yapıyorsun orada?
The away team won their last five games.
Top mu oynuyorsun, şov mu yapıyorsun?
This ground against the opposition to make it six is going to be a test.
Pas geldi.
Oh, he's through.
Oradan da Umut Bulut. Umut Bulut kalecinin gelmesini bekliyor. Kaleci gelmeyince pas veriyor. Hocam penaltıydı, gördünüz mü?
Here's the ball. Falcao. Good clearance. Another throw. Oh, nicely done. Oh, well done the goalkeeper again with a lot of courage.
Gene yapamadık.
Well, he's known for that, isn't he? Sweeping up outside his box. Well, he's beaten his marker.
Evet. Sataşıyoruz şu anda adamla. Verdik.
Was a very well timed tackle.
Oradan da verdik. Koş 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 koş.
They might open them up now.
Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı üstün tamamlıyoruz.
So one nil here at the half-time whistle goes.
bir sıfırla.
Just one goal at half-time, and it came early in this first half.
Falcao'nun golüyle.
Yeah.
Time now for the second half to start.
Wesley Sneijder'in baskısı var şimdi orada. Atibaya'ydı. Aldık topu. Umut Bulut.
Umut Bulut.
Umut Bulut. Gönderdi. Radamel Falcao.
Falcao! Another very good save.
Falcao çok açtı ayağından ya.
Didn't get away from him the ball either.
İndiremedik bu arada.
The slide tackle very successfully done.
Falcao. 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 Hocam. Yuh. Nasıl faul vermezsin ona? Yani faul yedim, penaltı.
Here's Sneijder. That's what he tried. What really happened?
İndirdik. Coşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz, popuyoruz.
Play on, says the referee. That's a foul, and uh, they'll get a free kick for that.
Şimdilik elli sekizinci dakika.
Well, they're still trailing, and they need to do something now if they want to get back into this game. Maybe some fresh legs will do the trick.
elli dokuzuncu dakikaya girmiş bulunmaktayız. Cavanda'dan uzun bir pas. Ama isabetli değil. Bu arada Sneijder'in baskısı var.
And it's going to be a throw.
Adriano tacı attı. Cavanda. Jose. Jose de verdi.
Falcao!
Falcao. Falcao da verdi.
Room to try and hit it now. Still a chance in there off the goalkeeper.
Hocam bir şeyde penaltı ver ya.
That's a clever little clip into a teammate.
Adama vurduk geçtik orada. Verdik bir de. Umut Bulut.
It could be a chance.
Penaltı.
Galatasaray. That's a dreadful shot. It's a penalty miss here.
Ben daha vurmadım ki. Ne yapıyorsun sen Falcao?
Just expecting that one quite uh, quite a glorious opportunity wasted.
Ama gerçekten ben hayatımda böyle bir şey görmedim ha. Deli midir nedir ya Falcao?
To Falcao.
Daha ben vurmadım, bu vurdu. Gördünüz mü? Yönel gösterge de çıkmadı.
Here's a chance. But he goes and between the attacker.
Gösterge çıkmadı, Falcao vuruyor. Bu nedir ya?
Well, the attacker will feel that's a chance wasted, that, but uh, you've got to give full marks to the keeper.
Sizi şikayet edeceğim. Verdi.
Umut Bulut, offside. That's an easy decision.
Offside.
In uh, good form today, playing very well. He is playing well, and uh, he's a talented boy, and, and, and showing that consistently over the last few matches.
Hadi kullan.
Umut Bulut.
Could be it. Ball belongs to the goalkeeper.
Hocam Falcao neden atmadın kendini yere karşım? Ya topunu oyna, topunu Atiba. Anca şov yapma. Deli Atiba ya.
Brilliant technique in the tackle. Oh, it could be it. Falcao!
Ya hoca ama artık ya.
With this, uh, got the ball well out of harm's way. Well, that's what substitutes are for, to be used. We've got one coming on now. Here's a chance! This might be it! Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game.
Ya Umut Bulut ya.
Wesley Sneijder. Good tackle.
Verdik.
Goalkeeper will get this one, no problem.
Azıcık koşabilsem be Umut Bulut keşke. Çok zorlu bir dakikalar şu anda. Ve maç bitiyor. bir sıfır kazanıyoruz.
Referee has called a halt here, and it has finished in the end.
Maçın adamı kim? Maçın adamı Wesley Sneijder'le Falcao.
Magnificent work at the back.
Biz gole önüne Sneijder'i koymuşlar ama biz <coughs> Falcao gol attığı için.
They uh, did their job to win the game. This is saved and protected by Beckham in behind.
Tamam hadi Wesley Sneijder diyelim. bir sıfır yendik. Süper Lig. Son maç. Bizim olduğumuz günde maç yok. on dokuzda maçımızda çünkü. Cumartesi günü Saturday diyordu. Heh. Geçtik. yirmi yedi yirmi dört. Gideriz. Ya Abdullah Avcı'dan. Ben onları yapmak için. Donk hala iyileşmedi değil mi ya? Neyse ben birine daha istek atmak istiyordum. Neyse o zaman boş verin. Fener yenecek mi? Ben onu merak ettim. Mainz. on dokuz milyon euro. Yuh. Ya bir gidin ya. Fener de yenmiş.
Bir sonraki maçımız Alanyaspor'la. Elimizde, hadi bunu da simulate ediyorum. Büyük ihtimalle yeneceğiz ama. bir sıfır yeniyoruz. Adüllü'nün attığı golle. Aa, penaltı kaçırmış. Penaltı kaçırmışlar. yetmiş altıda Adilli. Adlü. seksen sekizde de Adlü atmış. bir sıfır yenmişiz. Fener de yenmiş. Ben Rize'yi simulate edemeyeceğim. Çünkü onlara yeniliriz büyük ihtimalle. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.